Tamam.
Balıkçılara bak.
Evet. Şimdi <laughs> Yusuf hocamız karşımızda. Güzel bir geziye başladık. Bakalım hayırlısı olsun. Çok güzel yerleri göreceğimizi tahmin ediyorum. Arkadaşlarımızı da şöyle bir alalım. Motorumuzda. Ve biz her hafta işte böyleyiz. Doğa severlere duyurulur.
Kupada.
sekiz senedir kaydı.
Daha yeni kaydık kupada.
sekiz senedir.
Ya Allah Allah.
Senedir.
Evet.
Evet, doğal limana geldik.
Siz bize atıyorsunuz, biz de size atıyoruz. Ne var?
sekiz senedir. He. Şeye bakın istatistiklere.
Bak.
He. Son sekiz seneye bak. on yedi, on sekiz oldu.
Likyalıların kullandığı doğal liman.
Şu gördüğünüz harabeler Likya döneminden ama Lidai kasabası. Ve çok güzel kemerli.
Depremde yıkıldı. İkisinin de bu taraftaki duvarları,
Herhalde
Arka tarafta da var. Ee, balıkçıları yerde.
arkada da var, var. Şurada kale var yukarıda.
Kaleleri var.
şimdi ortada kaleleri var ve e, bu bir ibadethane şeklinde yapılmış. Yani sağ taraftaki bir e, hamam şeklinde bir görüntüsü var. Ve çok güzel bir konumu var. Şöyle ki tam tepede ve aşırı rüzgar alıyor.
Slide'ı da öğrendim Yusuf Hoca da şeyi.
Hayır, Gmail'e geçince benim bilgisayardaki Hotmail diyorum.
Ben sana.
Durmuş mudur?
Hayır canım, olur mu?
Babasına para vermedim diyor. Arkasından koşturdum okula gittim diyor. Babası bir tane geçiriyor. Lan taksinin arkasından koştursan daha kâr ki.
Arkadaşlar badem ağacı bana ait. Üçerde üç taneden fazla almıyorsunuz.
Biz o yüzden yiyoruz.
Yani üç, üç taneden fazla yiyenin parasını alıyorum.
Nereden bileceksiniz ki üç tane yiyip yemediğimizi?
Ben sayıyorum.
Dolu diyor.
Yeah, well, I told you that. You brought it when I gave it back to you.
I don't like, send me your.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Roy.
Sağlık, sıhhatler.
Ekşi.
Bir tane aldım demedim ama.
Karşı taraf denizi görüyor, öbür uç.
Denize denizi görmüyorsak gitmeyelim. Burada yiyelim.
Ben söylediğim gibi ha, bura bataklık.
Bataklık değil ya.
Ya yazık oluyor bu çimler için, iniyorsun.
Bu kalkar.
Ayağa kalkar.
Kalkar mı?
Kalkar. Bizden sonra kalkar.
Bir yağmur gördü mü kalkar.
Doğan Bey bir tane şurada.
Ha, yat.
Az daha gidelim mi yoksa burayı mı?
Yat, yat, Yat.
İyi, iyi.
Yat. Yat.
Bataklıktır şimdi oralar. Bak oralar.
Değil, oralar yüksek. Bataklık yerlerin otu değişik bak.
Hı hı. Rengi farklı.
Manzarayı buldu ya.
Bence o toplu resmi burada çekinecekmişiz.
Bak bak burnunu kaçırdı.
Hadi yüz yüz kaya yüz.
Esas denizde tuzla gırtlanacak.
Denize de bayılıyorsun.
Abi rakı ilaç şişesine koymuşsun ya.
Şimdi işte iyi tarafı bu iş. Ne görüyorsun? Doğa güzel, rakı, şalgam.
Nazım Hikmet'in bir şiirinde var. Onu bırak Ahmet Cemil. O ilaç şişesidir, rakı şişesi değil diyor. Ölüme dair. Bu ölüme dair şiirini başka hiçbir yerde görmedim.
Ben de diyorum ki zaten öleceğiz. Öküz gibi severdim. Lakin o sevgiyi sen eşek gibi teperdin. Biliyor musun sevgilim, kalbimde ne gezersin? Aşkından ölüyorum. Allah belanı versin. Şimdi onu bu şekilde he. Dün akşam kapınızın önünden geçerken ben kudurmuş eşek gibi anılıyordun sen. Sevgilim, yükseliyorsun benim nazarımda sen. Yarın bekliyorum seni hayvan pazarında ben.
Göz açıklığına göre ayarlayacağım böyle. Bu göz açıklığını ayarladıktan sonra net.
Kartalı mı çekiyorsunuz?
Evet.
Bak orada.
Ben çektim onu.
Burada yuvalanıyor bunlar.
Yuvasını gördük biz. Ağacın tepesinde yuvası var.
Konuş. Konuş.
Böyle denize girelim. Gidelim de.
Rehberlerimiz olduğunu bilmiyorduk.
Ne yollar varmış. Bu aşağısı herhalde değil mi? Geldik herhalde.
Sen yok abi, düşüyorsun.
Yok, bura farklı bir koy. Karanlık içi koyu. Gömü koyuna daha gireceğiz.
üç mü dört mü saat?
dördü yirmi geçiyor. Gömü koyunun hemen üstünde bir yerleşim yeri yapmışlar. Buralara sahiplenmişler. Cami var.
Nerede? Erol Baba!
Güneş pilli bir tesis.
Nereye gitti? He? O taraftan mı gideceğiz? Kim var orada?
Soğuk mu?
Buz.
Erol abi istiyorsan var. Sigaracılar çok.
Yeni adresi verdim. Yeni adresi verdim. Sevgili kızım, başımın tacı, bugün bunu izleyecek. Beni uzun süreli çekmen lazım. Haberin olsun.
Ulan o kadar okuduk.
Öpüyorum.
Yürüyüşte biraz şaşırıyoruz. Yoksa yürüyüşte güzel sahneler oluyor.
Ha, evet.
Kızıma bir daha öpücük gönderebilir miyim?
Bazen hep öyle oluyor ki yürüyüşte bu kadar kişiyiz değil mi? Başladığımız andaki gruptan.